Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomda sizlerden gelen sorulara yanıt vereceğim. Özellikle gelen maillerde, birkaç mailde gördüğüm kadarıyla son zamanlardaki bu pandemi sürecinin tekrar yoğunlaşmasından ötürü sık sık kısa da olsa video atmamı isteyen arkadaşlar var. Sorulara acil şekilde cevap vermemi isteyen arkadaşlar var. Bu nedenle günlük de olsa hani kısa şekilde videolar çekerek sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Farklı birkaç ürün geldi. Onların da tanıtımını yine bir sonraki videoda ilk onları göstereceğim. Normalde bu videonun da onu gösterecektim. Ancak soruların biraz daha azalmasını istedim. Yani birkaç dakika sorulara yanıt vereyim. Ondan sonra bir sonraki videoda da ürün tanıtımını yapayım arkadaşlar. Böylelikle günübirlik gelen soruları en alt sıraya alarak herkesin sorusuna videoyla cevap vermiş olacağım inşallah. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Kanalınızı uzun süredir takip ediyorum ve önümüzdeki günlerde işletme açılımı gerçekleştiririm. Sizden ricam başlangıçta bana önerebileceğiniz XML bayinizi tarzında stoksuz satış yapılabilecek tedarikçiler hangileridir? İçeride bakiye bırakabilirim. Bir de N11, Trendyol gibi pazarlara mağaza açılışı için esnaf odası ya da ticaret odası kaydı gerekiyor mu? XML linki ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Birkaç tane firmayla görüşme aşamasındayım şu anda. Ücretsiz şekilde veriyorlar. Eğer olumlu olursa bunu sizlere de tanıtacağım. Cep telefonu ile ilgili bir bayi var. O bayinin tanıtımını da yine yapacağım. Birkaç tane ürün sipariş verdim. Geldiği zaman bakacağım. Eğer sağlam şekilde gönderdiyse, hani farklı isimle aldım. Kendi ismini barındırmıyorsa eğer firma, onun da tanıtımını yine bir sonraki videonun ilk olarak başında onun tanıtımını yapayım. Sonrasında da ürünlerin tanıtımını yapayım inşallah. N11, Trendyol gibi pazarlar mağaza açılışı için esnaf odası istemiyor. Ancak esnaf olduğunuz zaman muhasebeniz size bilgi verecektir. Ticaret odası ya da esnaf odasında da KDV'li fatura kesmediğiniz için ayrı bir kayıt yaptırmanız gerekiyor. Yani N11 istemiyor ama mali müşaviriniz isteyecektir bunu. Videoların hepsini izledim. Senden çok şey öğrendim. Allah razı olsun. Öncelikle stok montun P ithalatın barkodu yok diye yüklemiyoruz diyor. Excel atarsanız da stok fiyat güncelleme almaz diyor. Nasıl yapabiliriz? Fikrin var mı? Arkadaşlar P ithalatın stok mont XML linki uzun şekilde görünüyor. Bu nedenle stok monta ürünü yüklerken XML kısmı ilk başta geldiğinizde, yani önceki videolardan görürsünüz nasıl yüklendiğini. XML linkini geldiğinde XML linkinin üst tarafındaki birkaç haneyi silin. Sadece P ithalat kalsın. Mesaj kısmında açıklamayı yazarken XML linkini tamamını oradan yazabilirsiniz.
Barkodları arkadaşlar herkes yüklemiyor. Tüm şeyleri yüklemiyor. Maalesef bu yönde bizler de sıkıntı çekiyoruz. Hepsi burada da özellikle çok sıkıntı çekiyorum. Onu da inşallah çözeceğim arkadaşlar. Şu anda karşılıklı görüşüyoruz. Yani hem hepsi buradayla hem Stockmont arasında bir köprü vaziyetinde sürekli görüşmeler yapıyorum. Çözdüğüm anda ilk olarak hani tamamen ürünleri yüklediğim anda sizlere de bilgi vereceğim. Ortalama hepsi burada 7000 adet ürün yükledim Stockmont vasıtasıyla, ancak yayını açamadık arkadaşlar bir türlü. Stockmont'tan gelen bir sıkıntı. Onlar hepsi burada yatıyor. Hepsi burada oraya atıyor. Bu sorunu çözdükten sonra nasıl bir yol çizdiğimi sizlere anlatacağım. Ondan sonra hep birlikte inşallah hepsi burada da ürünlerimizi tek kalemde yüklemeyi yapacağız. Benim yaş 43 ve çalışmıyorum. Bildiğim adam gibi çalışacak XML tedarikçisi var mı? Bunları zaten sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Videolarında Ebucuteri'yi gördüm. Orası nasıl çalışır mı? Ekmek yedirir mi? Ebucuteri ile ben uzun zamandır çalışıyorum. Sıkıntılı bir firma değil. Sağlam bir firmadır. Ancak ücretli şekilde verir XML linkini. Bu ücreti tabi sizin cari bakiyenizde yükler. Aldığınız her siparişte bu ücretten düşüş oluyor arkadaşlar. Yani ücret yine size geri dönüyor. Evet. Stoksuz e-ticaret için gitti gidiyor da bireysel mağaza mı yoksa kurumsal mağaza mı açmalıyım? Eğer kurumsalsanız kurumsal şekilde açın arkadaşlar. Bireyselseniz bireysel şekilde açın. Zaten açtıktan sonra ayarları yaparken kurumsal ve bireysel kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Merhaba Nihat Bey, ben sizin videolarınızı izledim. Gitti gidiyor ile ilgili videoları kafamın birkaç soru takıldı. Size sormak istedim. Ben gitti gidiyor mağazama misal Neon bir ürün listeledim ve bir kişi benim listelediğim ürünü sipariş verdi. Ben de ürünü listelediğim yerden kargolayıp göndereceğim değil mi? Aynen bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Satın alan adam, hani ben Neon 1 üzerinde gönderdim ama adam gitti gidiyordan aldı. O nasıl olabilir acaba? Paketlerin nereden geldiği belli olmuyor zaten arkadaşlar. Göndericisi siz ya da tedarikçi firma oluyor. Yani paket üzerinde N11 ya da gitti gidiyor yazmıyor. Bu nedenle satın alan kişi buna takılmaz. Yani bu soru çok fazla şekilde geliyor arkadaşlar. Bunlara çok takılmayın. Yani müşteri eline geçen malzemenin sağlamlığına bakar. Nereden gelmiş, nasıl gelmiş bunu ilgilendirmez o. O sadece sağlam mı gelmiş, güvenilir mi, zamanında gelmiş mi? Müşteriler bunu kontrol eder arkadaşlar. Yoksa eline paketi alarak ya ben bu adamdan aldım da işte A adamdan aldım, B kişisi göndermiş, bu nasıl oluyor gibisinden bu konularda araştırma yapmazlar. Siz de bu konulara takılmayın. Ben listelediğim ürün misal 49.90, ben bu ürünün adam N11'de gönderirken o parayı ödeyecek miyim? Tabii ki N11'den ürünü alacaksınız. Ürünü alırken sipariş adresine kendinizi alıyor gibi müşterinizin adresini yazacaksınız. Bu şekilde ürün çıkışı yapılır. Daha sonradan N11'den size gelen takip kodunu da gitti gidiyordaki panelde takip koduna yazabilirsiniz.
Evet, cevapladık. Nihat Bey merhaba. Öncelikle hazırladığınız ve paylaştığınız videolardan dolayı teşekkür ederim. Rica ederim. Takıldığım bir iki yer var. Stockmount ile N11 tek tek ürün eşleştirmesi yapabilir miyiz? Toplu şekilde yapılabiliyor arkadaşlar. Yani XML'den gelen 8000 adet ürün var. N11 normal listeleme limiti ise 1000 paket almadığında XML Stockmount'a yükledik diyelim. Sadece istediğimiz ürünleri burada N11'e teker teker veya gruplar halinde entegre edebilir miyiz? Gruplar halinde entegre edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacaksanız kategori eşleştirme kısmında hangi kategorinin ürünlerini satmak istiyorsanız N11 için sadece o kategoriyi tanımladığınızda ürün yüklemesini yapıyorlar. Yani atıyorum cep telefonu kategorisini yayınlamak istiyorsunuz. Kategori eşleştirme kısmında sadece cep telefonuyla ilgili birimleri eşleştirin. Kaydedin. Diğer kısımları eşleştirmeyin. O kısımları yüklemeyecektir. Sistem sadece cep telefonu kategorisini yükleyecektir. Bu şekilde N11 için işlem yapmaya sistem müsaade ediyor. Böyle yaptığımızda güncelleme işleminde sorun olur mu? Herhangi bir sorun olmuyor arkadaşlar. Diğer bir sorum ise demiş. Firmadan aldığım XML ile yükledim. Kod kısımlarını eşleştirdim ve kaydettim. API kısmında hallettim. Listeleme şablonu da yaptım. Ancak kategori eşleştirmesinde dükkan adı ve ürün kaynağı gözükmesine rağmen hiçbir kayıt yok. Epey uğraştım. XML linklerinden yüklemeleri için mail attım. Faydası olur mu? Arkadaşlar Stockmount'a kendimiz para ödüyoruz. İlk etapta ücretsiz kullansak bile bir ayda daha sonrasında para ödeyeceğiz. Benim her zaman görüşüm XML linki yüklemesini Stockmount kendisi yapsın. Yani biz para ödediğimiz halde bir de XML yüklemesiyle uğraşmayalım. Bırakın onlar kendisi yapsın. Mesajınızı atın. XML'i yüklesinler. Yükledikten sonra biz sadece kategori eşleştirme ve listeleme şablonunu yapalım. Ayrıca XML yükleme işi için uğraşmayalım. Ben bunun yükleme işlemini sizlere gösterdim ama size tavsiyem kendiniz yapmayın. Çünkü ufak bir hata gözden kaçtığı zaman sonrasında böyle sıkıntılar oluyor. Siz uğraşınız boşa geçmiş oluyor. En başa tekrar dönmüş oluyorsunuz. Söylediğiniz Shopee dahil makul fiyatlı birçok entegrasyon programını denedim. Ancak tam bir verim alamadım. Öneriniz var mı? Bu programlarla ilgili arkadaşlar bir liste yapacağım. Hazırlıyorum şu anda. Şu ana kadar görüştüğüm firmalarla ilgili bu listeyi sizlerle paylaşacağım inşallah. Paylaştıktan sonra tercih sizin, hangisiyle çalışmak isterseniz onunla çalışmaya devam edebilirsiniz. Evet. Merhabalar. Araştırmalarım devam ediyor. İki pazarda mağazam var. Bir sene önce mutfak malzemesi satarak denemelerde bulundum ama ara verdim. Şimdi tekrardan dropshipping yapmayı planlıyorum. Hem yurt içi hem yurt dışı kategorilerim az çok belli. Birkaç tedarikçiyle görüştüm. Olumlu birisinden fiyat bekliyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yurt içi varken yurt dışına şu an için pandemi sürecinde açılmayın. Ama ben yine de ilerleyen dönemlerde bu yurt dışı ile ilgili çok istek geliyor. AliExpress'in size Orada mağaza nasıl açılır bunu göstereceğim. İlk olarak AliExpress'te satış yapmak istiyorum demiş zaten arkadaş. Hepsini kapsayan bir entegrasyona çalışmam gerek. Ayrıca bu XML ile ilgili bal ürün yüklerken sürekli sorunlar yaşanıyor. Biraz karışık ve zorlu bir duruyor. Seninle bu süreçte konuşmak isterim. Yani elimden gelen yardımı yaparım. Ancak XML linkiyle yurt dışına ürün göndermek biraz problemli arkadaşlar. Çünkü kar marjını yüksek tutmanız gerekiyor. Bir de yurt dışından bizim genelde tedarikçi firmalarımız ürünlerini yurt dışından alıyor. Türkiye'ye getiriyor. Türkiye'de satıyor. Biz bunları yurt dışına göndermemiz biraz daha maliyetli olduğu için yurt dışında satışımız biraz zor olur arkadaşlar. Yurt dışında satışları nasıl yapacağız derseniz aynı N11'den alıp gitti gidiyor da satma gibi biz de orada mağazamızı açacağız. AliExpress'ten alacağız. Amazon'dan satacağız. Amazon'dan alacağız. AliExpress'te satacağız. Yurt dışında harici XML veren firmalar var. Bunların da tanıtımını yapacağım sizlere. İlerleyen zamanlarda onların da yine ürünlerini satmayı göreceksiniz. Mağazalarım geri kalan 3 tanesi açayım. Evimde internette bir sorun var. Onu çözmeye çalışıyorum. 10-15 günde. Evet. Yani elimizden gelen yardımı yaparız. Son olarak bir soruyu da yanıtlayayım arkadaşlar. Bilgisayarımın bataryası bozuk. Bir sonraki eğitimlerde devam edeceğim sorularınıza. Önerdiğiniz ücretsiz tedarikçi var mı? Bu soruyu zaten paylaştım. Bir soru daha paylaşalım. Nihat Bey, öncelikle geri döndüğünüz için teşekkür ederim. Severek takip ediyorum sizi. Videolarınız çok eğitici. Bir sorunum var. Stok mod hepsi burada entegrasyonuyla alakalı pi ithalat ürünleri barkod bilgisi olmadığı için eşleştiremiyorum. Videonuzda anlattığınız şekilde denedim fakat o yöntem eskimiş, artık kabul edilmiyormuş. Pi ithalat ürünlerini nasıl entegre edebilirim? Yardımcı olur musunuz? Dediğiniz gibi o sistem eskide kaldı arkadaşlar. Önceden çok rahat şekilde hepsi burada ürün yüklüyordum. Ancak şu an için yeni yükleme çabasındayım. Demin de bahsettiğim gibi bu durum tam çözüldüğü zaman, nete kavuştuğu zaman sizlere de bilgi vereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sorularınızı sırayla cevaplamaya başladım inşallah. Her gün az da olsa sorularınıza yanıt vereceğim. Görüşmek üzere. Hayırlı satışlar diliyorum sizlere.